Arkadaşlar size bir sürprizim var. Şöyle bir sürpriz bu. Arkadaşlar ben e, benim şeyim olacak. E, denizin altında çekim yapmak için kılıfım olacak. Bundan da e, havuzun altında pazartesi günü çekim yapacağım arkadaşlar. Ve şimdi onları yazacağım. Şimdi ben yazarken bir şeyler daha anlatacağım. Arkadaşlar yani ben böyle videolar çekiyorum ama son zamanlarda video yükleme, yüklemekte sorun var. YouTube'da bir sorun olabilir diye düşünüyorum belki. Çünkü sorun var. Çok sorun var YouTube'da. Ee, bilmiyorum sizin de böyle oluyor mu ama benim böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar geçelim. Ben buraya da not alıyorum.
Ne oldu ablacığım sana? Ablacığım. Ay benim nazlı kızım ablasını korkutacak şimdi. Gel bakayım böyle. Ne oldu bu kıza? Hastalanmış, okuldan aradılar. Bir gittim okula, bir gör. Ay bir naz, bir naz, Azan. <laughs> Pek nazlı.
Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Şu an düşünüyorum. Hem de şeye baktım. Özür dilerim, düşünüyorum. Ne yazacağım?
Ya niye yani olmuyor?
Büyüyüp
Gözüm sulandı da rüzgardan herhalde. <laughs> Bir de herhalde bu bana hastalık bulaştırdı.
doktor ol.
Bu hastalığı geçti bana.
Hayır.
Hadi bakalım bu gece benim yanımda yatsın da sana da bulaşmasın hastalığı. Hadi benim güzel kızım.
Meslek edineceğim.
Kızım yok bir şey işte, ateşi yok. Bir şey oldu. Yok canım bir şey olmadı işte. Ateş düşürücü iğne yaptılar ya.
Notlarıma yazdım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü bugün kılıfım gelecek zaten. Ee, babamın arkadaşı getirecek. Sonra öyle öyle gelecek. Şimdi ben yazayım geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Şimdi size kamerayı çevirip göstereceğim. Ben kamerayı çevirdim. Burada da ben varım. Arkadaşlar şöyle. Pazartesi günü havuz altında çekim var. Salı günü masa turu, çarşamba günü ev turu. Arkadaşlar böyle. Şimdi ben dışarı çıkacağım arkadaşlar. Dışarı çıkmaya karar verdim. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok bunaldım. Şunu asalım da. Bu arada bu da burada böyle.
Büyüyüp iyi bir iş sahibi olacağım. Neyse biz gidelim, hadi gelin. Evet. Şu an ben dışarı çıktım. Şöyle. Kapıyı kapatıyorum. Ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Aa, bu ne? Bizim horozlarımız da burada. Evet arkadaşlar, böyle buraya oturayım ben bari. Evet arkadaşlar, sürprizimi söyledim zaten. Böyle bir sürprizim var sizlere. Böyle işte arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. <laughs> Ay ayağım böyle. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kesinlikle ama kesinlikle abone olun lütfen arkadaşlar. Eğer belki ellinci aboneye falan gelirsek bir sürprizim olabilir. Ama belki çok fazla emin değilim. Sürprizi yapabilir miyim? Sürprizi düşünüyorum daha doğrusu. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz like atarak like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.